Merhaba arkadaşlar. Bu güzel lif takımımızın bu videomuzda da kare modelini yapacağız. Öncelikli olarak malzemelerimiz beyaz lif ipimiz, simli sarı ipimiz. Siz isterseniz eğer bunun kenarını gümüş rengi simli iple çekebilirsiniz. dört numara tığımız var ve ince tığımız var. Şimdi hep birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikli olarak üç zincir çekelim. üç. İpimizin başını uzatıyoruz. Ortadaki zincirimize fıstık yapıyoruz. Üçünü bir çıkarıp bağlıyoruz. Bir zincir çekip tekrar bir fıstık yapıyoruz üzerine. Tekrar bir zincir çekip üzerine bir fıstık daha yapıyoruz. Evet. Bu şekilde yirmi tane fıstık yapalım. yirmi fıstıktan sonra görüşelim. yirmi tane fıstığımızı yaptık. Hep birlikte bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir fıstık daha yapıyoruz buraya. yirmi birinciyi yapıyoruz. yirmi birinci fıstığımızı da yaptık. Bir zincir çekip tepesine bir fıstık yapıyoruz. yirmi birinci yaptığımız fıstığın dibine bir fıstık yapıyoruz.
Ve karşı taraftaki fıstığın dibine bir fıstık daha yapıyoruz. Üçünü bir çıkartıyoruz. Bir zincir çekip tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyoruz. Üçünü bir çıkartıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde yaparak sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Bir zincir çektik, döndük. Aynı işlemi uyguluyoruz yine. Fıstık yapıyoruz. Bir zincir çekip tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bir zincir çektik. Tekrar aynı işlemi tekrar uyguluyoruz. Bir fıstık tepeye, bir fıstık dibine, bir fıstık karşıya. Bir zincir çektik. Bu şekilde yaparak yirmi sıra lifimiz kare olacak. Yani kare olacak şekilde yirmi sıra yapıyoruz ve yirmi sıra yaptıktan sonra görüşelim. yirmi sıramızı yaptık. Lifimizin bitti. Artık süslemesine geçeceğiz. Biz sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi artık süslemesine geçelim.
İpi kopardığımız yerden isterseniz ipi hiç koparmadan da yapabilirsiniz bunu. Bir zincir çektik. Başı alıp bir sonraki tığımıza bir, iki defa batıp ikisini bir çıkartıyoruz. Bir zincir çekip tekrar aynı yere bir daha iki fıstık yapıyoruz. Bir zincir çekip aynı yere tekrar iki fıstık yapıyoruz. Bu şekilde beş tane fıstığımız olacak. üç, dördüncüyü yapıyoruz şu an. Bir zincir çekiyoruz. Bir fıstık daha yapıyoruz buraya. Şu an beş tane oldu. Bir zincir çekip bir sonraki fıstığın arasına, iki fıstığımızın arasına baş almadan sık iğne şeklinde yapıyoruz. Bir zincir çekip baş alıp tekrar buraya beş tane ikili fıstık yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar ikili fıstık yapıyoruz. Bir zincir çekip tekrar ikili fıstık. Bu şekilde beş tane fıstık yapıyoruz buraya. Sonuncusunu yapıyoruz, beşinciyi. Bir zincir çekip bir sonraki fıstığımıza baş almadan sık iğne yapıyoruz.
Bu şekilde dört çevresinde bu şekilde iki fıstığın arasına beşli fıstık yaparak diğer fıstığımıza sık iğne yaparak dört çevresinde bu şekilde yapalım arkadaşlar. Lifimizin çevresini çevirdik dört köşesinde. Şimdi sıra simli sarı ipine geldi. Simli sarı ipimizle de dört çevresini çevirelim. Öncelikle bir zincir çekelim. Herhangi bir köşesinden başlayalım. üç zincir çekelim arada. iki fıstığın arasına batıyoruz. üç zincir, iki fıstığın arasına tekrar batıyoruz. Tekrar üç zincir, iki fıstığın arasına tekrar batıyoruz. üç zincir çekip iki fıstığın arasına tekrar batıyoruz. üç zincir çekip sık iğne yaptığımız yere batıyoruz. Bu şekilde lifimizin dört çevresini de çeviriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde iki fıstığın arasına batarak lifimizin dört çevresini de yapalım. Lifimizin kenar simli iplerini de çektik, bitirdik. Dört çevresini de yaptık. Şimdi sıra lifimizin çiçeğini ve yapraklarını yapmaya geldi. Öncelikle çiçeğini yapalım. altmış dört tane zincir çekiyoruz. Evet, altmış dört tane zincirimizi çektik. Şimdi tığımızın başına doluyoruz. Buraya kutucuklar yapacağız. Bu çektiğimiz zincirlerin üzerine. Bir zincir çekiyoruz. Bir zincir atlayıp ikinci zincire tekrar bir kutucuk yapıyoruz.
Bir zincir çekiyoruz. Bir zincir atladık. Bir zincirde kutucuk yapıyoruz. Bu şekilde otuz bir tane kutucuk yapıyoruz arkadaşlar. otuz bir tane kutucuğumuzu yaptık. Ve bir zincir çektik, döndük. İlk kutucuğumuza boş batıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Baş alıp diğer kutucuğumuzun içine beş tane trabzan yapıyoruz. iki ve beş. Bir zincir çekiyoruz. Diğer kutucuğumuzun içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip diğer kutucuğumuza beş tane trabzan yapıyoruz. dört ve beş. Bir zincir çektik. Diğer kutucuğumuza trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bütün kutucuklarımızın içini dolduralım. Bir kutucuğumuza beş trabzan, diğer kutucuğumuza bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, bütün kutucuklarımızın içini doldurduk bu şekilde. Şimdi üzerinin simli ipini çekelim. Öncelikle bir zincir çekiyoruz. Şuradaki ilk kutucuğumuza bir zincir, iki, üç zincir çektik. Tekrar kutucuğumuzun içine üç zincir çekip kutucuğun tepesine batıyoruz. üç zincir çekip iki trabzanın arasına batıyoruz. üç zincir çektik, iki trabzanın arasına, üç zincir çekip iki trabzanın arasına, üç zincir çektik, iki trabzana. Evet, bu şekilde yaptığımız kutucukların içini doldurduğumuz etrafını simli ipimizle çeviriyoruz. Simli ipimizi de çektik, bitirdik. Şimdi çiçeğimizi dikelim artık.
İçe doğru kıvırıyoruz böyle çiçeğimizi. Çok sıkı olmasın. Evet, bu şekilde de iğneyle çiçeğimizi dikelim. Altından da böyle yapalım ki kıvırdığımız yerler kaymasın. Bu şekilde. Çiçeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde koyacağız. Diğer çiçeklerimizi de bu şekilde yapalım. Kaç tane ihtiyacımız var? Bunu köşeye koyduk. İki tane bu kenara koyacağız. İki tane de bu kenara koyacağız. Toplam beş tane çiçeğimiz olacak. Diğer dört çiçeğimizi de aynen bu şekilde yapalım. Çiçeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde koyacağız. Diğer çiçeklerimizi de bu şekilde yapalım. Kaç tane ihtiyacımız var? Bunu köşeye koyduk. İki tane bu kenara koyacağız. İki tane de bu kenara koyacağız. Toplam beş tane çiçeğimiz olacak. Diğer dört çiçeğimizi de aynen bu şekilde yapalım. Çiçeklerimizi yaptık, bitirdik. Çiçeklerimizi bu şekilde yerleştireceğiz. Bu ara yerlerine de yapraklarımızı koyacağız. Şimdi yapraklarını yapalım. Öncelikle beş zincir çekelim. beş. Buraya bir daire oluşturalım. Bir zincir çekip tığımızın başını uzatıyoruz. Dairenin içine bir tane fıstık yapıyoruz. iki, üç. Bir zincir çektik, tığımızı uzattık.
Tekrar tepeye fıstık yapıyoruz. Başımızı alıp dairenin içine bir fıstık daha yapıyoruz. üç. İkisini bir çıkartıp bağlıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Tepeye bir fıstık yapıyoruz buraya. Bir zincir çekip tepeye bir fıstık yapıyoruz. Bir fıstık dibe yapıyoruz. Bir fıstık karşıya yapıyoruz. Üçünü bir çıkartıyoruz. Bir zincir çekip tekrar tepeye bir fıstık yapıyoruz. Bir fıstık dibe yapıyoruz. Şimdi bakın burada iki tane yatay fıstığımız oldu. Artık azaltmaya geçeceğiz. Bir zincir çektik, döndük, başımızı uzattık. Buraya bir fıstık yapıyoruz. Karşıya bir fıstık yapıyoruz. Bir zincir çektik. Tepeye bir fıstık yapıyoruz. Dibine bir fıstık yapıyoruz. Karşıya bir fıstık yapıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Bir fıstık buraya, bir fıstık karşıya yapıyoruz.
Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet, yaprağımız bitti bu şekilde. Şimdi bunun üzerine simli sarı iple gidelim. Kestiğimiz ipi de ben içinden çekelim. Evet. Şimdi simli ipimizle ilk önce buraya batıyoruz. Daha sonra ilk yatay fıstığımızın üstüne batıp çıkartıyoruz. Tekrar aynı battığımız yere batıyoruz. Yan tarafına. Tekrar dibe batıyoruz. Bu sefer de diğer yan tarafına batıyoruz. Diğer tarafa battık. Tekrar orta damarını yapalım. Yan tarafa batıyoruz. Tekrar ortaya batıyoruz. Diğer yana batıyoruz. Tekrar ortaya batıyoruz. Tepeye batıyoruz. Bu şekilde yaprağımızın damarlarını belirlemiş oluyoruz.
Son damarlarımızı da yapıyoruz. Arkadan ipimizi bağlatıyoruz. Diğer yapraklarımızı da yaptık, bitirdik. Şimdi bunları bu şekilde buraya dikelim arkadaşlar. Yapraklarımızı ve çiçeklerimizi dikelim. Lifimizi bitirelim. Yapraklarımızı ve güllerimizi de diktik arkadaşlar. Lifimiz bitti. Bu modelimiz de bu şekilde. Bir sonraki videomuzda da bu lif takımının kesesini anlatacağım. Videomu beğenmişseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer kanalıma henüz abone olmamışsanız kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. İyi günlerde kullanın, sağlıklı günlerde kalın. Hoşça kalın.